Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Among Us oyunu oynayacağız. Şimdi oyunumuzu oynamaya başlayalım. Tamamdır arkadaşlar, biz kırmızı olanız. Bu videoya bin like gelsin. Yoksa bu videonun devamını yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar ben vampirim. Vampirler ne yapardı? Aha, aha. Yanımızdan birisi geçmedi. Ay az kalsın geç. Yakalayacaktık onu. Arkadaşlar ben bu oyunu bilgisayardan oynadığım için pek iyi oynayamıyorum. Çünkü çok zor bilgisayarda oynaması bunu.
İlkokul velileri, çocuklarınızın okuma yazma becerileri kazanması artık çok daha eğlenceli.
Arkadaşlar bu reklam.
Öğrenmeyi oyun haline getiren etkinliklerimizde çocuklarınız okuma yazma becerilerini geliştir.
Aha en baştan başladı arkadaşlar oyun reklamın yüzünden. Arkadaşlar durun birisini alacağım. Aha kaç kaç. Kaçın arkadaşlar. Beni attılar. Arkadaşlar az önce bizi attılar. Çünkü biz yaramazlık yaptık. Benim şuradaki şeye girmem lazım. Aha buldum. Orada. Burada ya. Şimdi arkadaşlar.
Ana burada birisi var. Arkadaşlar burada gidiyoruz. Aa, beni attılar yine arkadaşlar.
İlkokul velileri, çocuklarınızın okuma yazma becerileri kazanması artık çok daha eğlenceli.
Bu da reklam arkadaşlar.
Öğrenmeyi oyun haline... İlkokul velileri, çocuklarınızın okuma yazma becerileri kazanması artık çok daha eğlenceli.
Öf, daha yeni kapattım reklamı.
Öğrenmeyi oyun haline...
Arkadaşlar sana telefonun şarjı bitmek üzere, ben göremiyorum. Ama bitmiş. kırk beş. Büyüttük arkadaşlar ekranımızı. Daha net görebilirsiniz artık. Yani videoyu kapatmayın. Abone olacak. Ama e, şey arkadaşlar oyun durdu da. Bakalım. Aha.
Şey, e,
Gidiyoruz.
Dosyaları söyledi abi. Ben dosyalara şey yapacağım şimdi. Başka bir yere kuracağım onu.
Ama birazcık sessiz olabilir misiniz?
Buradan bir şey yapamayız.
ha, başka bir yere kuracakmış.
Başka bir yere şey yapacağım.
Birazcık sessiz olun. Yoksa abone olmayacaklar. Arkadaşlar bir devam edelim. Arkadaşlar ben burayı bölüm bölüm çekeceğim için videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.